Hayırlı akşamlar hocalarım. Bugün sizinle Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda neler yapıldı onlardan bir bahsedeceğiz bugünkü dersimizde. Çünkü artık Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerimizi gördük. Yardım cepheleri dedik, taarruz dedik, savunma cepheleri dedik. Bu cephelerden hangisinde kazandık, komutanlar kimdi, hangilerini kaybettik? Bunların hepsinden bahsettik. Şimdi bugün de sizinle Birinci Dünya Savaşı'nın böyle dibini toplayacağız. Mesela bugün neyden bahsedeceğiz? Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli ittifak antlaşmaları var. Bir onlardan bir bahsedeceğiz. İşte İstanbul Antlaşması olsun. Ne bileyim Londra Boğazlar olsun. Ondan sonra Sykes-Picot, Saint-Jean-de-Maurienne, McMahon gibi beş tane gizli antlaşma var. Bir onlardan bahsedeceğiz. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı sırasında eee, yapılan şeyler, görüşmelerimiz var. Mesela hemen şöyle alayım. Wilson ilkeleri, Paris Barış Konferansı, bir bundan bahsedeceğiz. Artı Birinci Dünya Savaşı nasıl sona erdi? Hangi devlet hangi antlaşmayla bu savaştan çekildi? Onlardan bir bahsedeceğiz. Hadi siz de hazırsanız yavaş yavaş başlayalım. Şimdi ilk konumuz olan şöyle bir başlığımızı açalım. Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli antlaşmalar var. Gizli görüşmeler var. Bunlardan bir bahsedeceğiz. Şu telefonumu bir sessiz alayım. Ondan sonra başlayalım. Şimdi Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli ittifaklar veya gizli antlaşmalardan bahsederken öncelikle bir şunu söylememiz lazım. Bu dönemde yapılan bu gizli antlaşmalar sanki savaşı itti, şey itilaf bloğu kazanacakmış gibi önceden yapılan antlaşmalar. Mesela neyleri göreceğiz? Nelerden bahsedeceğiz? Bir, İstanbul e, Boğazlar Antlaşması olarak bir antlaşmamız var. İstanbul Boğazlar diyeceğiz. İstanbul Boğazlar Antlaşması görüşmesi var bir tane. Bunun dışında aa şöyle yanına yazayım hatta yan yana gidelim hepsini alt, alt şey altlarını doldura doldura gideceğiz. Mesela Londra Barış Antlaşmamız var. Londra Antlaşması daha doğrusu veya Londra Görüşmesi diye alırlar bunu bazen kaynaklar. Bunun dışında gene bu dönemde bizi ilgilendiren Sykes-Picot'umuz var. Uh, yanlış yaptım. Şunu bir alayım. Heh. Sykes Picot. Bunun dışında Saint-Jean de Marienne'imiz var. Saint Jean de Marien diye bir antlaşmamız var. Bir de en son bu dönemde Mac Mahon diye bir gizli antlaşmamız var. Bunlar gizli yapılan antlaşmalar, gizli yapılan görüşmeler. Öncelikle bu antlaşmalar, bu görüşmeler kimler arasında yapıldı? Mesela hemen hemen hepsinde Nescafe üçü bir arada var. Kim onlar? Tabii ki İngiltere, Fransa ve Çarlık Rusya. Mesela İstanbul Boğazlar'da bu var. Peki İstanbul Boğazlar'da ne yaptılar? Kendi aralarında Osmanlı topraklarını paylaştılar. Mesela Kabala paylaşıldı. Mesela İngilizler Orta Doğu ve Irak, yani petrol bölgelerini aldı. Fransızlara bakacak olursak Fransızlarsa bu antlaşmayla beraber tarım alanlarını aldı. Yani petrol noktaları, şey pardon, e, geniş tarım arazilerini indirmeye çalıştılar. Mesela bunlar da Suriye, Antep, ne bileyim işte Urfa gibi dolaylar. Daha doğrusu Güneydoğu Anadolu bölgesini istediler. Ama Çarlık Rusya'ya bakacak olursak Çarlık Rusya ne dedi? Boğazlar ve İstanbul çevresini istediler. Peki gel Londra Antlaşması'na. Londra Antlaşması'ndaysa bak şimdi gene İngiltere, Fransa, Çarlık, Rusya gibi devletler var. Ama bunlara ek bu dönemde kim gelecek? İtalya. Gene aynı yerleri aldılar. İngiltere, Fransa, Çarlık Rusya gene petrol bölgelerini, tarım alanlarını artı İstanbul ve Boğazları dediler. Buradaki önemli olan İtalya. İtalya ki hatırla bu savaşa ilk başta ittifak grubuna girdi. Daha sonra nereye geçti? İtilafa geçmişti. İtalya'ya diyeceğim ki İtalya'nın taraf değiştirmesine sebep olan gizli antlaşma bu. İtalya'ya neyi verdiler? Akdeniz ve Ege kıyılarını verdiler. Antalya, Urf, şey e, Urfa neydi lan, tövbe estağfurullah, Urfa beni andı. Antalya'yı, İzmir ve çevresini, ne bileyim Alanya ve çevresini Londra Barış Antlaşması'nda, Londra Antlaşması'nda İtalya'ya verdiler. Hep de bunu sorar ha. Aşağıdaki hangi gizli antlaşma ile taraf değiştirildi denir. E taraf değiştiren kim? İtalya. Aa, bu Londra ile taraf değiştirdi. Peki Sykes-Picot'ta kim var? Abi Sykes-Picot'ta İngiltere var. Bak. Fransa var. Çarlık Rusya var.
Ve bu sefer detay verdiler işte. Mesela İngiltere bu antlaşmaya girerken dedi ki kardeşim Irak, ondan sonra Orta Doğu, mesela Bayburt, Eskişehir, bak buraları. Hatta ne diyecek? Antep, bak devam et oğlum. Ha. Urfa, Maraş gibi yerleri istiyorum diyecek. Fransa ise Fransa, Suriye, Hatay dolaylarını istiyorum diyecek. Çarlık Rusya gene Boğazlar artı İstanbul ve çevresinde takılacak. Bak buna dikkat edeceğim. Aslında bu antlaşma dediğim gibi İtalya'nın da dahil olması gereken bir antlaşma ama İtalya'ya haber verilmedi. Bunun üzerine bak şimdi İtalya'nın tepkisi üzerine ne imzalanacak? Saint-Jean de Maurienne gelecek. İtalya'nın Sykes-Picot'a tepkisi Saint-Jean de Maurienne'dir. Anlaştık? Ha, bir de şunu bileceğim. Saint-Jean de Maurienne'de aynı ekip var. İngiltere, Fransa ve İtalya var. Kim yok? Çarlık, Rusya yok. Neden yok? Çünkü Bolşevik devrimi yaşandı. Saint-Jean de Marienne'e geldiğimizde Bolşevik devrimi yaşanmış. Böylece Çarlık Rusya gitmiş. Yerine Sovyet Rusya geldi. Onun için Saint-Jean de Marienne'de sadece kim yok? Rusya yok diyeceğim. Saint-Jean de Maurienne, Sykes-Picot'a İtalya'nın tepkisidir. Bir de not olarak şunu yazacağım. Bak. Şurada Çarlık Rusya var ya. Heh. Normalde bu görüşmeye Çarlık Rusya da çağrılmadı. Buna Çarlık Rusya itiraz edecek. Bunun üzerine Çarlık Rusya Petrograd protokolü ile bu antlaşmaya dahil edilecek. Bunu hocalar anlatırken diyor ki Petrograd görüşmesi gizli bir antlaşma. Nah gizli bir antlaşma. Petrograd bir görüşme değil, bu bir protokol. Çarlık Rusya'yı Sykes-Picot'a dahil etmek için İngiltere ve Fransa artı Çarlık Rusya'nın arasında yapılan bir protokoldür. Bu gizli bir antlaşma değil. Kendilerine antlaşma uyduruyorlar. Yapmayın. Uşağın kafası karışıyor. Gizli antlaşma dediğimiz ne kardeş? Bak İstanbul, Boğazlar. Londra Antlaşması, Sykes-Picot, Saint-Jean de Maurienne ve McMahon. Bunun dışında gizli antlaşma yok. Ama Petrograd, ney Petrograd? Rusya'yı Sykes-Picot'a dahil eden sözleşme.
Anlaştık? Gel şimdi McMahon'a. Abi McMahon'u zaten gördük. McMahon ne? İngilizlerin Mısır valisi McMahon ile McMahon ile Osmanlı'nın Mekke emiri Şerefsiz Şerif Hüseyin arasında. Sonuç, Araplara büyük Arap Krallığı vaat edildi. Bunun karşılığında Osmanlı'yı satın dediler. Gözünün yaşına bakmadılar. Osmanlı'yı sattılar. Aha bu. Yapılan gizli antlaşmalar bunlar. Bunları bir bileceğim. Dediğim gibi hangi devletler arasında yapılmış? Bu antlaşmaların önemi neymiş? Onları bir bileceğim. Bir de bunun dışında bilmemizi gerektiren en önemli şeylerden bir tanesi şu. La bunlar madem gizli, biz nereden biliyor? Nereden biliyoruz? Tüm bunları dünyaya duyuran, dünyaya duyuranın Sovyet Rusya olduğunu bileceğiz. Neyle duyurdular? Sarı Kitap diye bir kitapla beraber tüm dünyaya dediler ki oho siz ayakta uyuyorsunuz dediler. Sarı Kitap. Millet arkanızdan iş çeviriyor. Aha böyle görüşmeler yapılıyor diye dönderdiler tüm dünyaya bunların hepsini açıkladılar. Aha bunları bileceğim işte. Tüm dünyaya bunları da açıklayan kim olmuş? Sarı Kitap'la beraber Sovyet. Peki Sovyet Rusya neden böyle bir şey yaptı? Ben yiyemedim, size de nah yediririm kafasıyla yaptı. Artı barışçılım kardeş ben diyor. Onun için diyor açıklarım dedi adam. Anlaştık. Osmanlı'yı ben yiyemedim. Burnumun dibine de İstanbul'a, Boğazlara güçlü bir Avrupa devleti oturtturmam diye tüm dünyaya bunların hepsini açıkladı adam. Başka neyi bileceğim? Peki, aa şöyle birazcık aşağı indireyim. Heh. Savaş nasıl bitti? Biz savaşın bitimini ittifak devletlerinin gözünden bakacağız. İttifak devletleri arasında bu savaş nasıl sona ermiş? Hangi barış antlaşmaları imzalanmış? Hangi antlaşmalar imzalanmış? Onlardan bakacağız. Aha şöyle yandan yazayım da savaş nasıl bitti? Aha şöyle diyek bak.
İttifak. Şimdi savaştan ilk çekilen ittifak devleti kim? Bulgar. Bak sırasıyla gidiyor. Bulgaristan'dan sonra savaştan çekilen Osmanlı. Osmanlı'dan sonra bu savaştan düşen Avusturya, Macaristan. Avusturya Macaristan'dan sonra savaştan düşen kim? Almanya. Almanya. Şimdi şuraya bir başlık daha açacağız. Bak şimdi ikiye ayıracağız burayı. Oğlum kırmızıya gel. Heh. Şu taraf barış, şey pardon ateşkes. Şu tarafsa barış antlaşmaları olacak. Bir tarafına ateşkesi, bir tarafa barış antlaşmalarını yazalım. Mesela Bulgaristan'ı bu savaştan düşüren ateşkes Selanik. Peki Osmanlı'yı bu savaştan düşüren ateşkes? Mondros. Bak Osmanlı'da Mondros Ateşkes Antlaşması'yla bu savaştan çekildi. Peki Avusturya Macaristan? Villa Guiste. Villa Guiste Ateşkes Antlaşması'yla çıktı. Almanya ise Red Handes ateşkesini imzaladı. Bak. Peki Bulgaristan'ın imzaladığı, bu savaştan çekilirken imzaladığı barış antlaşması ne? Neuilly? Neuilly Barış Antlaşması. Peki Osmanlı'nın bu savaştan çıkarken imzaladığı barış antlaşması ne? Sevr. Avusturya Macaristan bu savaştan ikiye ayrılarak çıktı. Bak ateşkes bir. Ama barış antlaşması iki farklı şekilde barış antlaşması geldi. Mesela Avusturya Macaristan'ı bu antlaş şeyden pardon savaştan çıkartan Saint Germain. Saint Germain. Macaristan'la ise Trianon imzalandı. Trianon. Peki Almanya ile ne imzalandı? Versay. Almanya'yı da bu savaştan düşüren barış antlaşması Versay oldu. Bak, Şunlar sol tarafındakiler ateşkesler. Bu taraf barış antlaşması. Bu ateşkeslerin yüzde doksanı aynı. Barış antlaşmalarının da yüzde doksanı aynı. Aynı maddeler var. Ve bizi ilgilendiren burada hangileri? Mondros ve Sevr. Ve her ikisi için de şu ifadeyi kullanacağız. Mondros için diyeceğim ki bak Mondros Osmanlı'yı fiilen sona erdiren ateşkes. Neymiş? Mondros. Peki Sevr için ne diyeceğim? Osmanlı'yı fiilen sona erdiren Barış Antlaşması diyeceğim işte. Sevr'de Osmanlı'yı fiilen sona erdiren Barış Antlaşması'ymış. Bu kadar. Yaz artık. Hah. Barış Antlaşması. O da neymiş? Sevr. Bizi dediğim gibi ilgilendiren bu ikisi. Osmanlı'yı fiilen sona erdiren ateşkes Mondros, Osmanlı'yı fiilen sona erdiren Barış Antlaşması Sevr. Bu ikisini detaylı bir şekilde göreceğiz. Ama bunların içinde en fazla sorulanlardan bir tanesi de ne? Aha şu. Versay. Versay'ı K P S S seviyor, soruyor. Ne diye soruyor? Versay için diyor ki, şuradan yazalım. Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren fakat İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan Barış Antlaşması nedir diyor. Birinci Dünya Savaşı'nı bitirir ama neye sebep olur? İkinci Dünya Savaşı'na sebep olan Barış Antlaşması, İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan Barış Antlaşması. Neymiş? Versay'mış. Bu. Bak bu. Zor değil. Vallahi billahi zor değil. Yani Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli antlaşmalar, İstanbul Boğazlar, Londra, Sykes-Picot, Saint-Jean-de-Maurienne, McMahon. İsimlerini bir bileceğim. Hangi devletler var? Yahu hepsinde Nescafe üçü bir arada var. İngiltere, Fransa, Çarlık Rusya. İngiltere, Fransa, Çarlık Rusya.
Ekstradan neyi bileceğim? İtalya nerede girdi savaşa? Londra. Londra ile beraber İtalya taraf değiştirdi işte. İşin cılkını mı çıkartacak? Sykes-Picot'a Rusya'nın dahil olduğu protokol nedir diyor. Petrograd. kırk yılda bir geliyor. Denemeler çok sorar. K P S S bunu ya bir sordu ya iki ya. Bu kadar. Peki bu gizli antlaşmaları kim duyurdu diyor. Sovyet Rusya. Neyle? Sarı kitapla. Niye duyurdu diyor. E ben yemedim Osmanlı'yı. Siz de yemeyin diyor. İstanbul'u ve Boğazlara güçlü bir Avrupa devleti oturmasın diye, tüm dünya bunları duysun diye açıkladı adam bak. Yani benim kara kaşımdan, kara gözümden dolayı açıklamadı gene. E McMahon ne işte? Arapların bize attığı kazık. Tüm şeyi Orta Doğu'daki cephelerimizi niye kaybettik biz? McMahon'dan dolayı. Biri hariç ama. Suriye, Filistin. Onu niye kaybettik? Mondros ateşkes imzalandığı için kaybettik. Peki Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak bloğu sırasıyla nasıl düşmüş savaştan? Bulgar, Osmanlı, Avusturya Macaristan, Almanya diye düşmüş. Bulgar'ı savaştan düşüren ateşkes Selanik, Barış Antlaşması Neuilly olmuş. Osmanlı'yı savaştan düşüren ateşkes Mondros, Barış Antlaşması Sevr olmuş. Avusturya Macaristan'ı savaştan düşüren ateşkes Villa Giusti, Barış Antlaşması Avusturya için Saint Germain, Macaristan için Trianon olmuş. Almanya'nın ateşkesi Red Handes ama Barış Antlaşması Versay olmuş. Versay'ın önemi neymiş? Birinci Dünya Savaşı'nı bitirir ama İkinci Dünya Savaşı'nı başlatırmış. Adolf Hitler'in halkına en büyük vaadi buydu. İktidara gelek Versay'ın intikamını alacak inşallah diyordu. Sonuç aldı da Çağdaş'ta görecek bak. Ha bir de bak bir de K P S S'nin zerre umrunda değil. Ama bazı sivri zekalı dangalak hocalar soruyor. Bu Versay'la e bu Versay'ın farkı ne? Tarihte iki tane Versay var. Birisi normal ve diğeri W ile yazılıyor. Konumuzla alakası yok. Yok vallahi yok. Kardeş tek V normal V ile yapılan Versay Almanya'nın barışı. Diğeri A B D'nin bağımsızlık kazandığı antlaşma. Bana ne? Sır. Müfredatımda yok. Niye zorluyorsun öğrenciyi? Cinslik yapıyor.
Yani salaklığın lüzumu yok. Bileyim bilmeyeyim için. Aa bildin işte. Sınavda gelmeyecek. Boşuna bilgi kirliliği. Mecbur anlatıyorum. Çünkü geliyor sorular. Hocam bir Versay daha varmış. He. E siz bize niye anlat? Oğlum seni ilgilendirmiyor, onun için anlat. Ama sormuş. Ha. Sorduysa önemli o zaman. Aha bu. W ile yazılıyorsa A B D bağımsız. Normal V ile yazılıyorsa Almanya Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkıyor. İkinci Dünya Savaşı'na hazırlanıyor. Bu. Peki savaşın sonunda ne oldu? Bak şimdi burası önemli uşak. Savaşın sonunda İngiltere en karlı çıkan devlet. Doğru. Ama lütfen şunu unutma. İngiltere uzun vadede en karlı devlet. Kısa vadede en karlı aha bunlar Japonlar. Kısa vadede en karlı devlet Japonya'dır. Niye? İngiltere sömürge sayısını arttırdı. Onun için uzun vadede karlı. Yani gelecek onun parası. Ama Japonlar kardeş bu savaşta hiç para harcamadılar la. Bir arkadaşa bakıp çıkacak diye savaşa girdi adamlar. Savaştan da ilk çekilen itilaf bunlar oldu. Savaş başlangıcında Almanya Japonların etrafında adalarını işgal etmişti. Avrupa'da savaş başlayınca Almanlar çekildi burada. Japonlar şöyle yokladılar adaları ki ana adalar boş. Savaşa giriyor deyip Almanya'ya savaş ilan etti. Bir mazot parası harcadı. Gitti bu adaları geri aldı. Ertesi gün aradı, ben savaştan çıktım dedi. Bu. Kısa vadede en karlı bu. Herifin tek masrafı mazot. Peki A B D? Bak bu önemli. Savaşın kaderini değiştirdi. Niye? Kimin yerine savaşa girdi? Çarlık Rusya. Ve Çarlık Rusya yerine savaşa girince savaşın gidişatını değiştirdi. İtalya savaş sırasında taraf değiştiren devlet. Yumuşak devlet. Neyle değiştiriyordu bunlar tarafını? Londra. Gizli ittifakıyla, gizli antlaşmasıyla. Bulgaristan savaştan ilk çekilen ittifak artı savaşa en son giren ittifak. Bizimkiler Çanakkale Boğazı'nın nah geçersiniz deyince bunlar dedi ki vallah bunlar savaş alır, ben de geliyorum dedi. Sonuç ilk dayak yiyip çıkan bu salak oldu. Osmanlı ile Rusya ne? Rejim değiştirdiler. Nasıl rejim değiştirdi? Rusya'nın içinden bir Sovyet Rusya çıktı. Osmanlı'nın içindense Türkiye Cumhuriyeti çıktı.
Yunan neymiş? Savaşa en son katılan İtilaf devletiymiş. Dağılan devletler neymiş? Osmanlı, Rusya, Almanya, Avusturya, Macaristan. Göbeğinden ayırdık Avusturya Macaristan'ı. Bir taraf Avusturya, bir taraf Macaristan oldu. Yeni kurulan devletler nedir diyor. Çek, Avusturya, Macaristan, bak Polonya, Litvanya, Letonya, Türkiye, S S C B Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, Yugoslavya ki aha bu çok tehlikeli. Estonya, bir de kutsal Ukrayna. Aha bunlar geldi. Hocam şu niye tehlikeli? Kardeş, Yugoslavya özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda çok aktif. Ha şimdi değil. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda çok aktif. Hocam bir şey bölgesi diyorduk ya, neydi o? Bir şey bölgesi. Vallahi bilemedim Kesra, ne bölgesi? Hmm. Şimdi bir şey bölgesi deyince çok geniş oldu. Bir hatırlamaya çalış bakayım. Vallahi ben bilemedim bir şey bölgesi, ne bölgesi? Ha, Polonya, Litvanya falan. E bunlar şey bölgeler işte. Sovyet Rusya'nın yayıldı. Bölgeler Polonya, Litvanya, Letonya. Ha, farklı isimler veriliyor bunlara. Hocalar değişik değişik isimler veriyor. Mesela Batı Rusya deniyor. Ne bileyim işte küçük komünist birlikler olarak geçiyor. Veya neydi? Ren yok. Ne bir şey bölgesiydi. Ren bölgesi mi? Öyle bir şey isimden veriliyor mesela. Ren nehrinden dolayı. Don Volga bölgesi deniyor mesela. Onlardan biri olabilir. Bitinya. He, Bitinya da deniyor. He he, doğru. Bitinya. Küçük Bitinya. Büyük Bitinya değil ama. Küçük Bitinya bölgesi. Ama bunlar da yeni kurulan devletler. Peki başka neyi bileceğim? Savaş sırasında. Bak, gizli antlaşmalar var. Bir de savaş sırasında yapılan Wilson ve Paris Barış Konferansı var. Ne zaman var? Diğer ders. Diğer ders Wilson'a bir bakak. Paris'e bir bakak. Peşinden de Edcük Mondros diye ekleyeceğim de kaç dakikamız var, dur bakayım. Eh, fazla bir şeyimiz kalmamış. Buçuk desen en fazla on dakika yetişmez. Ama yeter. Şimdilik bitirek. Evet, on dakikamız kaldı. Bir programda uyardı. Wilson'la Paris'e de diğer dersimizde bir bakak. Vaktimiz kalır mı? İnşallah kalır. Kalırsa bu sefer de Mondros Ateşkesi deriz. Anlaştık? Hadi on dakika sonra devam. Kaçta başlayak? on geçe başlayak. Hadi görüşürüz.